Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber sabahın spor haberleriyle birlikteyiz arkadaşlar. Ee, Galatasaray'ın bir planı var Diagne ile ilgili. İşte okuyalım. Galatasaray'ın Diagne için son haftalardaki performansı sonrası transfer planları inşa etmeye başladı. Kayseri'de attığı penaltı golünün ardından Rize'de hat-trick yapan Diagne'nin performansı en çok da yönetimin yüzünü güldürdü. Sarı Kırmızılılar Senegalli forvetin bu grafiği sürdürmesi halinde iyi bir bonservis bedeliyle Ocak ayında satabileceğini düşünüyor Mbayne Diagne'yi. Arkadaşlar derbiden sonra bir Sergen Yalçın'la bir e, son dakika haberi geldi. Beşiktaş'ta Avrupa defterinin erken kapanması, isabetsiz transferler, ligdeki istikrarsızlık sonuçlar derken kulüpteki geleceği tartışılan Sergen Yalçın son beş maçta dört galibiyetle Kartal'ın zirve umutlarını yeniden yeşertti. Beşiktaş'ın Başakşehir ve Fenerbahçe zaferlerinin tam bir gövde gösterine dönüşürken yönetimin yol haritası da güncellendi. Beşiktaş bugün yapılacak toplantıda Sergen Hoca'ya iki artı bir yıllık sözleşme konusu masaya yatırılacak. Son karar Başkan Ahmet Nur Çebi'nindir. Sergen Yalçın'a cevap vermedi Erol Bulut. Arkadaşlar. Arkadaşlar biliyorsunuz iki gün önce de, dev derbi olmuştu. Resmen aynı olmuş iki bin beşteki derbiyle. Neredeyse her şey aynıydı arkadaşlar. Bir şey daha aktaralım. Yarın arkadaşlar temsilcimiz Başakşehir Leipzig'e karşı evinde oynayacak. yirmi elli beşte Fatih Terim Stadyumunda İstanbul'da oynayacak arkadaşlar. Perotti ve Ademi'den kötü haber. Perotti ilk on birde başladığı Beşiktaş maçında sakatlığı nedeniyle otuz yedinci dakikada kenara gelmişti. Perotti en az üç hafta oynayamayacak arkadaşlar. Ve Ademi de on beş gün yok. Yani bu Fenerbahçe için bir kötü haber olmuş durumda. Samatta da zaten birkaç hafta olmayacak. Valencia'nın şu an durumu belirsiz. Beşiktaş'ın parlayan yeteneği Rıdvan Yılmaz. Arkadaşlar basketboldan da bahsedelim. Shane Larkin'in Anadolu Efes lisansını çıkarttı. Bunu da söyleyelim. Arkadaşlar bu arada bir şey daha aktaralım. Atiba Hutchinson otuz yedi yaşında ayın oyuncusu seçildi Kanada'da. Arkadaşlar Kasım ayının oyuncusu seçildi.
Arkadaşlar ve Trabzonspor'da son dakika Serkan Asan. Arkadaşlar, Joao Pereira'nın cezası nedeniyle Serkan Asan Sivasspor maçında görev bekliyor arkadaşlar. Messi'den efsane plan. Arkadaşlar Arkadaşlar Maradona'nın veliahtı Lionel Messi Oğuzhan maçında adeta bunu daha önceden planlamış gibi efsane Newell's Old Boys'ta oynarken ki oynarken attığı golün bir benzerini filelere yolladı. Messi'nin sevinciyle de onun formasını kutlaması enfesti. Arkadaşlar bir şey daha aktaralım. Ee, belki Messi'nin Nou Camp'ta Messi'nin adı e, Nou Camp'ın adı Messi girebilir Nou Camp'ın adına. Sözleşmesi feshediliyor. Etebo'nun Galatasaray'da son dakika Etebo Galatasaray'da son dakika gelişmesi geldiği günden bu yana beklentilerin çok altında kalan Etebo geçtiğimiz hafta gözden çıkartılmıştı. Sonrasında da önemli gelişmeler oldu. Galatasaray, Galatasaray'da ligin henüz on haftası geride kalmışken ayrılık, ayrılık rüzgarla esmeye başladı. Teknik direktör Fatih Terim Nijeryalı orta saha oyuncusuyla daha fazla vakit kaybetmek istemiyor. Genç orta saha oyuncusunun maddi açıdan en az hasarla yollarının, yollarının Ocak ayında ayrılması planlanıyor. Arkadaşlar Arkadaşlar bu arada Şampiyonlar Ligi maçları şifresiz mi? Arkadaşlar buna bakalım. Ligde beşinci hafta programları şöyle. bir Aralık Sarı yirmi elli beş Lokomotiv Moskova Salzburg beIN Connect yirmi elli beş Shakhtar Donetsk Real Madrid beIN Connect beIN Sport anlamında arkadaşlar. Loko Baştan başlayalım istiyorsunuz arkadaşlar. Lokomotiv Moskova Salzburg yirmi elli beş. Shakhtar Donetsk Real Madrid yirmi elli beş. Atletico Madrid Bayern Münih dev bir maç arkadaşlar. Son şampiyon Bayern Münih Atletico Madrid'e karşı Suarez Lewandowski kapışması arkadaşlar. yirmi üçte bugün. Borussia Mönchengladbach Inter yirmi üçte. Marsilya Olympiakos yirmi üçte. Porto Manchester City yirmi üçte. Liverpool Ajax yirmi üçte. Atalanta Midtjylland yirmi üçte. iki Aralık Çarşamba. Krasnodar Rennes yirmi elli beş. Medipol Başakşehir Leipzig yirmi elli beş.
Sevilla Chelsea. O da bir dev bir maç arkadaşlar. Yarının dev bir maçı. Sevilla Chelsea yirmi üçte. Borussia Dortmund Lazio yirmi üç. Kulüp Brugge Zenit yirmi üç. Juventus Dinamo Kiev yirmi üçte oynanacak. Saat yirmi üçte oynanacak. on birde, gece on birde başlayacak. Ferencvaros Barcelona yirmi üç. Manchester United Paris Saint-Germain, o da bir dev bir maç arkadaşlar. Yarının dev maçı. Manchester United Paris Saint-Germain yirmi üçte ekranlara gelecek arkadaşlar. Arkadaşlar ee, Hazard bu arada bir haber daha. Hazard e, sakatlandı. En az iki hafta yok. Real Madrid'in büyük umutlarla transfer ettiği Eden Hazard yine sakatlandı. Deportivo Alaves karşılaşmasında yirmi sekizinci dakikada sakatlanıp oyundan çıkan Belçikalı yıldızın en az iki hafta oynanamayacağı öğrenildi. Oynayamayacağı öğrenildi arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada e, Mehmet Özdilek'le yollar ayrıldı. E, Erzurumspor'da Erzurum şu an Spor şu an teknik direktör arayışında arkadaşlar. Erzurumspor'da gündem Mesut Bakkal. Bunu da aktaralım. Leicester City evinde Fulham'a kaybetti. Cengiz Ünder ve Çağlar Söyüncü'nün kadrosunda yer aldığı Leicester City sahasında Fulham'a iki bir mağlup oldu. Ligde üst üste ikinci maçını kaybeden Leicester City on sekiz puanda kalırken Fulham yedi puana yükseldi arkadaşlar. Arkadaşlar videolarıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Bir şey daha hatırlatacağım. Bundan sonra sabah dokuz yirmide arkadaşlar videolarımız geliyor. Ve akşam saat yirmi sıfır sıfırda da bir videomuz geliyor arkadaşlar. Artık sabahları spor haberleri gelebilir arkadaşlar. Büyük ihtimalle spor haberleri gelecektir. Arkadaşlar yine söylüyorum, videolarıma like atmayı unutmayın. Abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz arkadaşlar.